Bin der beste Autofahrer der Welt.
Ya geç şöyle. Etrafına bak çabuk.
Aman yarabbim. Aman yarabbim.
Yo, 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 M C Weihnachtsmann.
Şuraya bak.
Aman yarabbim.
Şuraya bak.
Ja, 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 ja.
Aman yarabbim.
Nein ne ya?
Kaç kilometre şuna bak.
Aa, deniz deniz.
Aman yarabbim ya, korkunç ya.
Und ich wollte noch zu Bakker.
Allah korkunç zor. Aman yarabbim ya. Hmm.
Und ne,
Şeye, tam Karamürsel'e çıkaracak bizi. Karamürsel'e çıkaracak.
Ne ya? Şuraya bak. Volkan nasıl?
äh, ja, äh,
Cool ne? Bak şimdi çıkan köprüye bak ne kadar yüksek. Guck jetzt mal hoch. Dikkat.
ja, ich.
Yüksek mi?
Ya da şuradan görebilirsin. Bak önden bakın.
Yüksek mi?
Aman yarabbim ya.
Oo.
Kaç kilometre ya?
Şuraya baksana, denizin üstüne gidiyoruz ha.
Kaç kilometre?
Uzunluğu ne kadar bunun internetten bakılır.
Kilometre olarak tabii. Kilometre olarak.
Lecker.
Şuraya bak.
Sus artık ya.
Ja, okay.
Vapurda bu geçene kadar vapuru bekle. Yükle git.
Aman yarabbim. beş kilometre falan var. beş kilometre köprü mü olur be?
Bak resmen karşıya geçtik.
Denizin.
Şuraya bak.
Ya ben diyorum bu bir e, insanlığın e, şeyi artık.
Nasıl yapıyor? İnsanlar yapıyor işte, mu mucize gibi bir şey.
Bu evet, evet. Çok şey. Ha, şu villa, şu, şu, şu villa bir mühendisin villası.
İnsanlar yapıyor bunu, düşün.
O gün bunun bugün duruyor daha Yüksel burada. Arsada tam bunun bu uç, bu, bunun ucunda. Ha.
Bir tek orası mı var? Her taraf dolu.
Bir dolu, bir tek orası.
Hadi ya.
Ha, hiç oradan başka bir yer yok.
Aa, M'ye bak M'ye.
Kenarı çevrili mevrili değil ama.
Siehst du?
Arabalar falan mı park ediyor?
Değil, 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 değil. Ot içinde, o toprak içinde kalmış. Bulamazsın.
İstanbul-İzmir otoyolu tamamen açılmıştır.
Bütün toprağı açtıracaksın ancak o zaman. Bu namussuz mühendis zaten ilk defa bu dökmüştü oraya toprak. Şimdi orada bir bina daha yapılmış.
Wir sind drüben.
Büyük binalar, onlar dökmüş. Toprak döke döke toprak artık e, bilmiyorum yani. İncirler daha çoğalmış, zeytinler daha çok şey olmuş. Bir de diyor ki çam çıkarsa diyor Yüksel, satması da zorlaşır. Oğlum bana ne? Bir özel he, he, saçma bir şey devletin.
Çam çıkarsa mı?
Çam çıkarlar falan filan. Güzel bir konu.
Kendi kendine çam çıkar mı?
Çok çıkmaz, çıkmaz be.
Çam çıkınca niye satılıyormuş ya?
Ne bileyim ben, çam ağacı olan yere devlet sahip çıkıyor ve buna şey diyor ya.
Ja,